Merhaba arkadaşlar. Ben Purple Eagle. Bugün sizinle bir duyuru videosunda daha beraberiz. Sabahın altı elli dördü yedi oluyor. Çok uykusuzum ve saçmalayabilirim bu videoda. Açık söyleyeyim. Kafam allak bullak. Şöyle bir şey de var. Bazı şeylere açıklık getireceğim. Konuşamayabilirim dediğim gibi. Neyse, hemen başlıyoruz. Geri döndüm. Bunun duyurusunu daha önce yaptık mı bilmiyorum ama döndüm. Yapmamışızdır büyük ihtimal. Neyse. Birkaç ay yoktum. Bayağı uzun bir süre yoktum. Ee, sebebini de daha önce açıkladık mı onu da bilmiyorum ama sebebini hemen açıklayayım. İnternetimi kesmişlerdi benim. Ee, belirli yerlere girebiliyordum. O da şey, bug sayesinde galiba. Bug. Neyse, şöyle kanaldan kısa bir bahsedeceğim. Ee, bazı şeylere açıklık getireceğim. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Arkadaşlar, videoların altına gereksiz yorum istemiyorum. Ee, gereksiz yorumdan kastım ne bileyim böyle saçma sapan şeyler. Mesela küfür yazıyor. Niye yazıyorsun yani? Beni sevmiyor olabilirsin ama saygı duymak zorundasın. Yani sonuçta ben burada keyfimden yapıyorum bu işi. Para alıyor muyum? Hayır. Yani bunun bir karşılığı yok. Yani bunun karşılığı senden gelecek iyi, güzel bir şey olabilir mesela. Ben bunu para aldığım için mi yapıyorum? Hayır. Sevmek zorunda değilsin ama saygı duymak zorundasın. Ben burada kıçımı yırta yırta video düzenliyorum, video çekiyorum. Elimden geldiğince. Zaten çok fazla çekemiyorum. Görüyorsun yani kanalın halini. O kadar uzun bir süre yoktum ki kanalı bayağı bir boşladık. <clears throat> Hatta bırakma noktasına geldik. Biri bizim video çekmemizi engelliyor abicim. Hani biz bir şekilde video çekemiyoruz. Videolar siliniyor. Serilerin haritaları bozuluyor. Ne bileyim, oyun bozuluyor. Oyunu indiriyoruz, bozuk çıkıyor. Hayır, orijinal aldığımız oyun nasıl bozuk çıkıyor ben onu anlamıyorum. Orijinal alıyorum, indiriyorum, kuramıyorum abi ya. Kurulmuyor oğlum, kurulmuyor. Hata veriyor ya. Golden Eagle çok yaşadı onu. Ben de çok yaşadım.
Tabii oğlum, bazı aldığımız orijinal oyunlar şey olmuyor. Ha, orijinal almasak bile hata veriyor. Ya orijinal olmayan oyun nasıl hata verebilir? Crackli oyun ya, crackli. Ha, torrent'e gir. Bütün torrentler var. Her şeyi indirirsin. Crack'ini de indirirsin. Oyunu da indirirsin. İndirirsin abicim. Crackli oyun nasıl hata verebiliyor? Oyun hata veriyorsa niye crackli? Yani bunu bana bir açıklayın. Neyse, hepsini geçtim. Şey, gel- şey oldu şimdi. Uzun süredir. Abi benimle video çeker misin şeyi var. Mevzusu var. Çekerim. Benim için sıkıntı değil. Ekleyin Skype'ten. Aşağıya Skype adresimi de veririm ben size. Ekleyin Skype'ten, arayın. Ee, ne videosu çekeceğimize karar verelim. Minecraft mı istiyorsun? Minecraft çekelim. Battlefield mi istiyorsun? Battlefield üçe girelim. Battlefield videosu çekelim. <clears throat> Ama bunları e, videoların altına yazmazsanız sevinirim. Facebook sayfasından yazın. Bakın. İsteklerinizi, e, önerilerinizi, bütün her şeyi Facebook'tan yazın. Facebook sayfamızdan. Duyuruları da oradan takip edebilirsiniz. Ben burada her dakika duyuru videosu çekemem. Dilim damağım kurudu bunu söylemekten. Daha önce birkaç duyuru videosu çektim, attım. Hani onları şu an kanalda bulamazsınız ama e, son kez söylüyorum. Bir kez daha ve son kez söylüyorum bunu. Bütün duyurular Facebook'tan takip edilecek. Videoların altına gereksiz yorum istemiyorum. Yok abi şu video neden silindi, şu videoya ne oldu, şu seriye ne oldu? Bunların hepsini Facebook'tan öğreniyorsunuz. Gereksiz e, yorum atmayın, okey. Onun dışında e, şu webcam videosunu da konuşup videoyu bitireceğim. Ben daha önce hiç webcam videosu yapmadım. Golden Eagle yaptı. E, Golden Eagle'la beni karıştıranlar var. Ben o değilim. Bu kanalda biz iki kişiyiz. İki kişi video çekiyoruz. Ve bizi artık karıştırmayın. Ben Purple Eagle'ım. Hani bu sesi iyi tanıyın. Tamam mı? Diğer videolarda da zaten e, beni gayet güzel seçebilirsiniz bu videodan sonra. Beni Golden Eagle zannedenler var çünkü. Yani Golden Eagle'ın birkaç duyuru videosunun altına yazmışlar. Kenan seni çok özlemişim la diye. Golden Eagle'ın videosuna Kenan seni çok özlemişim la yazıyorlar. Çok enteresan. Evet.
Bu arada gerçek isimlerimizi de e, paylaşayım sizlerle, bir karışıklık olmasın. Kafanız bayağı karışıyor. Bizim de kafamızı allak bullak ediyorsunuz. Purple Eagle benim. Benim ismim Kenan. Okey. Burada bir sıkıntı yok değil mi? Bakın. Golden Eagle'da Varol, Varol, Golden Eagle, Golden Eagle, Varol. Okey. <clears throat> Varol donuk. O kadar donuk bir insan olmasa da ismiyle çok çelişen bir insan. Neyse. Ee, ona da selam olsun bu videoyu izliyorsa. Ki izliyordur çünkü uzun zamandır video atmıyorum. Ee, bu ne videosu atmış la, ne duyurusu yapıyor bu falan deyip girip benim videomu izleyebilir. Selam olsun ona. Onun dışında şey var. Ee, Golden Eagle çok fazla mikrofon değiştirdiği için e, bana şey soruyorlar. Abi diğer arkadaşla niye video çekmiyorsun diye soruyorlar. Oğlum diğer arkadaş diye bir şey yok. Biz bu kanalda iki kişiyiz. Hep iki kişiydik. Hani hep böyleydi. Hep Golden Eagle vardı. Hep Golden Eagle var. Adam o kadar çok mikrofon değiştirdi ki artık yüz kişiyle video çektiğimi falan zannediyorlar. Sade Survival videosundaki Golden aynı Golden. Devil May Cry videosundaki Golden aynı Golden. Yani değişen bir şey yok. Ee, bu kadardı. Ee, sanırım bu kadardı. Umarım açıklık gelmiştir bu konularda. Webcam videoları da gelecek. Ya birkaç güne kadar gelir. Çarşamba gelir. Ee, webcam konusunda ufak konuştuk sizinle. Bu arada maske takmayacağız. Hani niye maske takalım ki? Ben zaten hiç maske takmadım. Takmışsam şeyde takmışım. Facebook'ta takmışımdır. Zaten Facebook'ta da gerçek yüzüm var benim. Yani gir Facebook'a bak. Neyse. Bugünlük bu kadar. Sade Survival'ı da bıraktık artık. Sade Survival çekmiyoruz. Çünkü Sade Survival haritası hata veriyor. Sade Survival'a e, şey yapamadık. Son veremedik. Hani final yapmayı biz de çok istiyorduk ama yapamadık. Harita bozuldu. Sade Survival tekrar çekmeye başladık. Bu sefer videolar hata verdi. Ve biz Minecraft'tan uzun bir süre ayrı kalacağız. Çekmeyeceğiz uzun bir süre Minecraft. Çekersek ee, kısa süren haritalar çekeriz. Solar Survival gibi. Solar Survival da şöyle. Solar Survival videosu da bitti biliyor musunuz? Serisi. Başlamadan bitti. Biz e, Solar Survival'a iki kere başladık. İlk başladığımızda Dark Eagle vardı.
O seri de bitti. Yani bu seri de bitti. İkisi de Solar Survival. İkisi de bitti. Bir türlü bitiremedik biz bu Solar Survival'ı. Belki tekrar başlarız. Ama uzun bir süre sonra başlarsak iyi olur. Çünkü gerçekten kafam karıştı. Neyse. Şu Eagle kısmını da bir konuşursak çok çok iyi olur. Bizim Eagles diye bir grubumuz var. Eagles. Hani aramızda Kürt arkadaşlar varsa ne söylediğimi anlamayabilir. O yüzden teker teker harfleri söylüyorum size. Eagles. İngilizce. Şimdi ismimizin sonunda Eagle var. Purple Eagle, Golden Eagle, Dark Eagle, Blue Eagle, Grey Eagle, Green Eagle. Sonracığıma varoğlu var. Biz böyle aşiret gibiyiz biz böyle, tamam mı? Bizi oyunlarda ne bileyim orada burada gördüğünüz zaman şaşırmayın. Böyle bir grubuz. Ee, ve her gördüğünüz Eagle'a da inanmayın. Bizim grubumuz belli. Grubumuzda kimler olduğu belli. Her gördüğünüz Eagle'ı Eagles grubundan zannetmeyin. Fake'ler de olabilir. Ee, Eagles grubunu kim açtı diye sorarsanız tabii ki ben. Kim alacak? Anam mı açmış olacak Eagles grubunu? Kim açmış olacak? Neyse. Bugünlük bu kadar. Dilim damağım kurudu size duyuru videosu çekeceğim diye. Gideceğim bir su içeceğim ilk önce. İçemeyeceğim çünkü oruçluyum. Evet. Ramazan'da benim dilimi damağımı kuruttunuz. Teşekkür ederim. Ee, <clears throat> Facebook sayfamızı takip etseydiniz de bu kadar dil dökmek yerine keşke Facebook sayfasından söyleseydim bunların hepsini. Neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Artık videoların sonunda ben Purple Eagle bile demiyorum. Ya o kadar gına geldi, konuşamıyorum lan. Neyse gittim ben hadi. Hadi bay bay.